Restart. Hadi bakalım.
Push, push, push.
Let us begin ha. Şöyle bir. Ah be.
Mehmet Ali. Sensitivity olmadı Mehmet Ali.
Sen yapmayacak kadar salak değildir ya. Bak kolsuzlaşmamış lan dedim, vuramaz. Vuruyormuş hala. Bak ya.
Get ready. This is a free fire zone.
Kaçır da bir tane az can çekiştireyim ya.
Move out.
Hep ters diye oradan niye çıkıyorsun ya?
This day right here is where we end this.
Bakmadığım yerden. Ah, koşmamış. Öl lan. Kardeş daha kaç vuracağım?
Let's roll. Let's do this and get back in time for chow.
Tamam. Öl lan.
Let's go, let's go. Go, go, go.
Altta biter, kapattım. <laughs> En sevdiğim vuruş stili bu ya böyle.
Let's go, let's go, let's go.
Aşağı düşmedin mi lan sen? Düşmemiş. Düşmüş. Ah canım. Ya sen kiminle kapışıyorsun oğlum?
Move it, move it.
Hayırdır? Yat aşağı. Ve şöyle değişik değişik taktikler yürütmüyor mu?
We are Oscar Mike.
<laughs> Onda biterdi, geçmiş olsun.
Sen de bir gün paslanacaksın Mehmet Ali.
Let's go, everyone.
Aha. Gerçekten oradan mı baktın lan? Altımda ne yapıyorsun sen hacı lan? İki hit ne lan?
Stay right here is where we end this.
Nasıl bir deagle? Ben vuruyorum 90.
Push, push, push.
Şans mı? <laughs> Lan şansla ne alakası var? Mermiyi yamuk atıyorum sanki.
Let's go earn our pay.
Ha zıplasam bir şey yapsam tamam. Dümdüz çıkıyorum kardeşim. Ayağıma geliyor, ben ne yapayım?
Move it, move it.
Unutmuşsun oğlum 3 haftada. Ah be, vurdu.
All right, gentlemen, this is it. Lock and load.
Hadi bir tane daha kaçır ya. Çok zevkliydi o an. Sen de mi çıkmadın lan? Tak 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 tak.
Stay frosty.
Zırt o. <laughs> Lan 4 mermi attım, 3'ü geldi zaten. Ne tarama?
Let's go have some fun.
Ya aha, bitti lan. Neyse buraya kadarmış Mehmet Ali. Paslanmışsın.